bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bir grup Rus dağcı Tibet'te bulunan ve zirvesini kimsenin fethedemediği sayılı dağlardan olan Kailash Dağı'na çıkmak için hazırlıklar yaparlar. Günler süren hazırlık ve tırmanışın ardından grup dağın amansız hava koşullarına daha fazla dayanamaz ve hissettikleri anormal yorgunluk ve bitkinlikten ötürü dağdan geri dönmeye başlarlar. Bunlar tabii ki dağcılık sporunda olabilecek durumlar. Fakat işleri ilginç hale getiren şey ise tırmanıştan kısa bir süre sonra dağcıların hayatlarını kaybetmeleridir. Ölüm sebepleri ise herkesi şok eder. Gençliklerinin zirvesinde Kailash'ı fethetmek isteyen grup dağdan ayrıldıktan sonra ani bir şekilde gelişen yaşlılıktan dolayı ölmüşlerdir. Gerçeği Bul'a hoş geldiniz. Tibet'in kalbinde Himalayaların karlı zirvelerinin arasında yükselen Kailash Dağı, yüzyıllardır insanoğlunun hayal gücünü cezbeden gizemli bir yer olarak dimdik durmaktadır. Bu eşsiz dağ sadece coğrafi bir oluşum değil, aynı zamanda dünyanın dört bir yanından gelen hacıların, maceracıların ve bilim insanlarının ilgisini çeken mistik bir güç merkezi olarak da kabul edilmiş ve kutsiyet atfedilmiştir. Kailash'ın eteklerinde dolaşan efsaneler, yaşanan olağanüstü olaylar ve bilimsel araştırmaların ortaya çıkardığı şaşırtıcı gerçekler. Bu dağı sırlarla dolu bir hazine sandığına dönüştürmüş ve seneler boyunca onlarca kitaba ve hikayeye ilham vermesini sağlamıştır. Dünya üzerinde hiçbir insanın zirvesine çıkamadığı sayılı dağlardan birisi olan Kailash Dağı'nın zirvesi altı bin altı yüz otuz sekiz metre yüksekliğiyle gökyüzüne uzanır. Ancak bu rakam dağın gerçek derinliğini anlatmakta yetersiz kalır. Zira Kailash'ın asıl gizemi fiziksel boyutlarının çok ötesinde yatmakta. Bölgedeki dört büyük din için kutsal kabul edilen bu dağ, Hindu inancında Tanrı Shiva'nın ikametgahı, Budistler için evrenin merkezi, Jainler için kurtuluşa eren ilk bilgenin meditasyon yaptığı yer ve Bon dini mensupları için ruhsal gücün kaynağı olarak görülür. Peki çağlar boyunca bize aktarılmış ve birazdan dinleyeceğiniz tüm o hikayeler ve gizemli olaylar ne kadar doğru? Tüm bu gizemin kaynağı ne? Gelin birlikte önce bu sıra dışı hikayeleri ve iddiaları inceleyelim ve sonrasında da bunlardan hangileri doğru, hangileri yanlış ve hangileri hakkında henüz hiçbir fikrimiz bile yok, onları analiz edelim. Yolculuğumuz başlıyor. Hinduizm inancının sıra dışı efsaneleri ve tanrıların inanılmaz hikayelerinde Kailash'ın son derece önemli bir rolü vardır. Hindu tanrılar panteonu bize çoğu dinde olduğu gibi kutsal bir üçleme çıkarır. Bunlar büyük yaratıcı Brahma ve ona eşlik eden yok edici ve tekrar yaratıcı olan Shiva ile koruyucu ve gözetici olan Vishnu'dur. Bu tanrılar ve avatarları binlerce sene boyunca dünya üzerinde çeşitli bedenlerle dolaşmış, pek çok maceraya atılmış, insanlığı eğitmiş ve on binlerce yıllık döngüsel çağları kapatıp açmışlardır diye anlatılır. Fakat tüm bu maceraların merkezinde Kailash her zaman önemli bir nokta olarak dikkat çeker. Neden mi? Çünkü bu gizemli dağ Hindu inancında Shiva'nın evi olarak geçer.
Şimdi burada destanlarda adamın onlarca sarayı ve evinden filan da bahsediliyor diye düşünenler olabilir. Ama Kailash'ın durumu farklı. Gerçekten dine göre burası Shiva'nın esas evi, esas karargahıdır. Ve burada eşi Parvati ile yaşadığına inanılır. Sadece bu da değil. Hindu kozmolojisinde Kailash Dağı Meru Dağı olarak, yani evrenin merkezi ekseni olarak bilinir. Ve inanışa göre bu sebepten Kailash evrenin spiritüel merkezidir. Kailash'tan doğan dört büyük nehir olan Indus, Sutlej, Brahmaputra ve Karnali ise bölgeye hayat verip kadim medeniyetleri besledikleri için onların doğum yeri olan Kailash, yaşam veren gücün sembolik bir kaynağı olarak da görülür. Hinduizm bize tanrıların zamanında bu dağda sık sık toplantılar yaptıklarından ve kadim Vedik metinlerinde de bu dağın spiritüel gelişmenin ve eğitimin bir kaynağı olduğu bize anlatılır. Dikkat çekmek istediğim son nokta ise bu dağın zamanın ötesinde, yani gerçekten fiziken zaman kavramının dışında bir nokta olduğu inancıdır. Bunu özellikle aklınızda tutun. Takip eden çağlarda bölgelerde yeni dinler ve inançlar yayılmaya başlasa bile Kailash önemini hiçbir zaman kaybetmemiştir. Budizm'e göre Kailash Dağı dünyanın enerji noktasıdır ve pek çok Budist mezhebi dağı bir hac merkezi olarak görürler. Burada hacdan kastım gerçekten İslam'dakiyle aynı. Müslümanlar Kabe'yi, yani o enerjisel noktayı nasıl ki kutsal sayıp etrafında dönüyorlarsa Budistler için de Kailash aynı şeydir. Ve dağın etrafındaki elli iki kilometrelik parkuru dönerek çakralarını hizaladıklarına ve temizlediklerine inanırlar. Bu ibadet onların Nirvana'ya giden yolculukta yaptıkları son derece önemli bir ritüeldir. Jainizm ve Bon inancında da dağın spiritüel niteliklerine ve Budistler ile aynı şekilde saat yönünün tersine dağı tavaf ettiğinizde arındığınıza inanılır. Kora denilen bu elli iki kilometrelik yürüyüşü yapan çoğu kişinin ortak açıklaması ise birbirine benziyor. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadık. Size biraz önce kadim mitlerde dağın zamansal bir vortex olduğu inancından bahsetmiştim. Bu ilginç deneyim bir kez daha karşımıza çıktı ve çıkmaya da devam edecek. Amerikalı fotoğrafçı Russell Johnson bin dokuz yüz doksan beş senesinde National Geographic adına içerik üretmek için dağın çevresinde Kora denilen dönüşü gerçekleştirir. Ve hem kendisi için hem de o sırada orada bulunan hacılarla yaptığı konuşmalara göre onlar için zamanın farklı aktığını anlatmıştır. Russell yürüyüşün normalde üç gün süreceğini fakat kendisinin iki günde bitirdiğini ama hissiyat olarak yaklaşık bir haftadır orada olduğunu zannettiğini belirtmiştir. Şimdi bu gibi bir durumu şahsen ben de yaşadığım için anlayabiliyorum. Kabe'ye gittiğimde kalabalıktan biraz uzak durmak için çevresindeki terasta dönüşümü yapıyordum. Tabii açı geniş olduğu için biraz daha yorucu oluyor. O yüzden biraz dinlenmek adına diğer insanların dönüşüne bakıp korkuluğa dayanıp manzarayı izliyordum.
Ben orada sadece dört beş dakika kadar Kabe'ye bakarak dinlendiğimi düşünürken aradan neredeyse bir saat kadar zaman geçmişti. Açıkçası o zamanlar duruma pek anlam verememiş olsam da yıllar sonra insanların bu tarz benzer enerjisel noktalarda yaşadıkları deneyimlerin benimki gibi ortak olması açıkçası merakımı kabartıyor. Ve gerçekten bu ilginç zaman kaybı fenomenini ben de dahil bu tarz ilginç yerlere giden pek çok kişinin de aynı şekilde anlattığına tanık olursunuz. Bu konuya bilimsel olarak açıklama getirmek isteyen çeşitli uzmanlar seneler boyunca Kailash eteklerinde ve çevresinde çeşitli araştırmalar yaparlar ve ne mi bulurlar? Gerçekten koca dağın başlı başına bir anomali olduğu keşfedilir. Hem de tıpkı mitlerde anlatıldığı gibi. Kailash Dağı'nın kadim tarihten beri son derece önemli bir kutsal nokta olması. Şeklinden ötürü insanların onun aslında bir dağ değil, bir dağın tepesine kurulmuş dev bir piramit olduğu fikri ve binlerce yıl içinde yaşanan onlarca sıra dışı olay ve iddia nihayetinde dünya çapında çeşitli bilim insanlarını dağın ilginç özelliklerini araştırmaya iter ve bize bazı sıra dışı gerçekleri sunar. iki bin beş senesinde Çin ve Tibet Ortak Jeolojik Araştırma Grubu tarafından Profesör Zheng Haixiang önderliğinde yapılan çalışmalar bize dağın yaklaşık altmış beş milyon yıl önce, yani takriben dinozorlar yok olduktan sonra oluştuğunu göstermiştir. İlginç bir şekilde dağın etrafındaki kayalar ise ondan daha eskidir. Dağın piramitsel dört cephesinin pusula yönlerine doğru doğal bir oluşum için oldukça keskin bir şekilde yönelmiş olması ise ilginç bir veridir. Ve en önemlisi ise şudur. Bazı antik inanışlar ve özellikle Helena Blavatsky ve Nicholas Roerich gibi teozofi dalının kurucularının da bölgede geçirdikleri uzun zamandan sonra yerli halktan öğrendikleri bilgilere göre dağın altında kadim Şambala ve Agartha şehirlerinin girişi olduğu bilgisi karşımıza çıkar. Shiva'nın evi denmesinin ya da göksel tanrıların ziyaret mekanı denmesinin en başlıca sebeplerinden birisi de işte bu tufan döneminde yaşanan yıkımdan kaçan bazı ileri medeniyetlerin bu dağın altındaki bölgeye yayılmış devasa yeraltı şehirlerinde yaşadıkları iddiası ve inancıdır. Çinli ekip yaptığı araştırmalarda gerçekten dağın altında son derece büyük mağara sistemleri keşfetmiştir. Tabii ki bunlar doğrudan bu şehirlerin kanıtıdır diyemeyiz. Volkanik odacıklar ve tüneller olması da son derece normal. Lakin Kailash volkanik bir dağ değil. O yüzden bu tünellerin varlığı aslında hala bir gizem. iki bin on beş senesinde yapılan Hindistan-Nepal Ortak Atmosferik Araştırma Projesi'ni yöneten Doktor Rajesh Kumar ve ekibi ise şu sıradışı bulgulara eriştiler. Dağın çevresindeki negatif iyon konsantrasyonunun olağanüstü yüksek düzeyde olduğunu ve bu sebepten bölgede dağa yakın yaşayan insanların çevrelerine göre hem daha uzun hem de daha sağlıklı şekilde yaşadıkları ortaya çıktı. Yine bu sebepten bölgedeki bitki faunasının da zorlu hava şartlarına çok daha yüksek bir direnç gösterdiği tespit edildi. Çeşitli bilimsel çalışma bulguları ile devam edelim.
Çinliler dağa giden hacıların yüksekliğe rağmen daha az yükseklik hastalığı yaşadıklarını, Japonlar dağın yüzeyinde doğal sebepleriyle açıklanamayacak geometrik şekillerin olduğunu, Uluslararası Jeoloji Kongresi ekibi dağın iç yapısında anomaliler olduğunu ve iki bin on iki senesinde Rus Bilimler Akademisi'nde görevli Doktor Sergey Kurçakov da dağın normalden çok daha yüksek yoğunlukta bir manyetik alana sahip olduğunu ve etrafında çeşitli elektronik aletlerden tutun pusulaların bile doğru çalışmadığını, bunun gibi manyetik anomalilerin de dağın iç yapısındaki maddelerden kaynaklandığını söylemiştir. iki bin on altı senesinde aynı çalışmayı tekrarlayan Çinli Profesör Zhang Liwei ise dağın içindeki manyetik alanların hem kuvvetli hem de düzensiz dağılıma sahip olduklarını, hatta bölgede kimi yerlerde manyetik anomalilerin dışında yer çekimsel anomalilerin de olduğunu tespit etmişlerdir. Bu bulgular daha sonra iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir yılında yapılan yeni nesil araştırmalar ile de doğrulanmıştır. Ve ortak nokta olarak da dağın içindeki dev oluşumlarda ve yapılarda bilinmeyen bir elementsel madde kaynaklı bu anomalilerin oluştukları düşünülmüştür. Şimdi tüm bu verileri incelediğimizde karşımıza sürekli dağın içinde büyük oluşumların, tünellerin olduğu, bu tünellerdeki maddelerin bilinmeyen bir bileşim olduğu ve bundan dolayı volkanik bile olmayan bir dağın anormal derecede güçlü bir manyetik alana sahip olduğu gerçeği çıkıyor. Manyetik alanlar ve zaman ile olan ilişkisi karşımıza Albert Einstein'ın genel görelilik teorisinde çıkar. Buna göre güçlü gravitasyonel alanlar ve yoğun kütle enerji alanları zamanın akışında bükülmelere ve değişmelere sebep olabilir. Einstein'ın teorisine destek olarak kuantum elektrodinamiği teorisi ve manyetik monopoller teorisi de manyetizmanın zaman üzerindeki bozucu etkilerini bize gösterir. Acaba hacıların ve ziyaretçilerin dağı tavaf ederken deneyimlediği zamanda kısalma ya da uzama fenomenleri bununla alakalı olabilir mi? Kailaş'ta gerçekten henüz nedenini tam olarak tespit edemediğimiz manyetizma kaynaklı bir zamansal bozulma mı mevcut? Eğer öyleyse tüm bu ileri seviyedeki bilimsel gelişmelerden binlerce sene önceki Hindu mitlerinde dağın Shiva'nın zamanın ötesindeki zamanın akışından muaf olan evi anlatısının kaynağı neydi? Bu insanlar bu ileri derecede bilimsel veriyi nereden biliyorlardı? İşte tüm bu geçmişin ve günümüzün biliminin ortak noktada buluşması akıllara şu soruyu getiriyor. Yoksa Kailash Dağı ile ilgili anlatılan Tanrı Shiva'nın evi, göksel tanrıların toplantı noktası hikayelerin arkasında bir gerçeklik payı olabilir mi? Ve dağ gerçekten tepesinde devasa bir piramidin olduğu suni bir yapı olabilir mi? O zaman bir sonraki sormamız gereken soru şu. Bu dağı kim yaptı? bin dokuz yüz yirmi bir senesinde amatör arkeolog Alfred Watkins, İngiltere Herefordshire bölgesinde at sürerken bazı antik yerlerin düz bir çizgi üzerinde hizalandığını keşfeder. Ve bin dokuz yüz yirmi beş senesinde yazdığı The Old Straight Track kitabında bu konuya derin bir yer vererek İngiltere'deki antik ve kadim olarak adlandırılan çeşitli yapıların, mezarların ve Stonehenge gibi megalitlerin spesifik olarak belirli bir hat üzerinde kalacak şekilde dikildiklerini tespit ettiğini anlatır. Ve karşımıza ilk kez ley hatları terimini çıkarır. Anglo-Sakson dilinde ley, açıklık, temizlenmiş alan anlamına gelir. Watkins'in iddiasındaki ley hatları günümüzdeki enerjisel ley hatları tabirinden aslında tamamen farklıydı. O işin sadece coğrafi yanını baz alarak bize ley hatlarını sunmuştur. Ama bin dokuz yüz altmışlardan itibaren spiritüel New Age akımlarının popüler olması ve Helena Blavatsky önderliğinde ezoterik ve spiritüel öğretilerin bir araya geldiği teozofi inanışının derinleşmesiyle de farklı bir anlam kazanarak enerji noktalarını ifade etmek için kullanılmaya başlanmıştır. Ley hatları iddiasına göre Kailash Dağı gibi, Mısır piramitleri gibi, Stonehenge gibi, Güney Amerika'daki Teotihuacan gibi binlerce yıllık ve tam olarak kimin neden yaptığı belli olmayan yapılar, dünya üzerindeki spesifik enerji çıkış ve akış noktalarını göstermek için belirli yerlere dikilmiş yapılardı. Ve bu sayede tufandan önceki medeniyetler hem gezegenin hem de kozmosun ilahi kaynaklı enerji ve bilgi akışına kanalize olabiliyorlardı. Günümüzde bilim bunu uç bir iddia olarak ele almakta. Bu son derece normal çünkü şu an için bilimsel bir kanıtı bulunmuyor. Fakat bu kavrama inananlar için Kailash resmen bir ana merkez konumunda. Hatta Kailash'ın çevresinde onun ley hattı üzerinde konumlandığı iddia edilen başka yerler de var. Tibet'te bulunan Dalai Lama'nın ikametgahı Potala Sarayı'nın bu enerji hattının üzerinde yapıldığı iddia edilir. Hindistan'da bulunan gizemli Ellora mağaralarının bu ley hattının üzerinde olduğu iddia edilir. Endonezya'da bulunan Borobudur Tapınağı ve Kamboçya'da bulunan Angkor Wat Tapınağı'nın da bu hattın parçaları olduğuna inanılır. Dediğim gibi ley hatları ya da kadim hizalanma konusu gerçekten uç bir konu. Ama aynı zamanda araştırma sevenlerin ilgisini çekecek bir konu. Misal size en bilindik hizalanmalardan birisinin örneğini vereyim. Literatürde antik paralel olarak geçen bir olay var. Bu dünyamızın otuzuncu kuzey enlemindeki sıra dışı bir şey. Dünya çapındaki önemli yerlerden olan Mısır'daki Giza piramitleri, İran'daki Persepolis antik kenti, Tibet'te bulunan Lhasa Potala Sarayı gibi bazı özel noktalar ve önemli şehirler bu enlem üzerinde hizalanmıştır. Bu tabii ki bir tesadüf de olabilir. Ama genel olarak ley hatları konusu eğer ilginizi çekiyorsa araştırması dediğim gibi son derece keyifli bir konudur ve kim bilir belki siz de Google Earth üzerinden benzer geometrik araştırmalar yaparak bazı keşfedilmemiş yerleri tespit edebilirsiniz. Bu ve bunun gibi iddiaları ele alan kişiler Kailash Dağı'nın aslında tufan öncesi global medeniyete ait bir merkez nokta olduğunu, tanrısal varlıklar tarafından dağın tepesine o piramidin özel olarak inşa edildiğini ve günümüzde bile halen o tepede tufandan kurtulmayı başarmış tanrısal varlıkların yaşadığına, hatta eski mitlerde bahsedilen göksel varlıkların da gezegene o dağ üzerinden gidip geldiklerine ve dağın tepesinin bizzat bu varlıkların güçleri tarafından korunduğuna inanıyorlar.
Sanırım bu efsanelerin doğmasının ve gelişmesinin en büyük nedenlerinden birisi de gerçekten dağın tepesine günümüze kadar kimsenin ulaşamamış olması ve buna çabalayan kişilerin başına gelen ilginç olaylar. Gelin biraz bunları inceleyelim. bin dokuz yüz yirmi altı yılında İngiliz dağcı Hugh Rutledge Kailaş'a tırmanmaya çalışır. Fakat zirveye beş yüz metre kala o piramitsel şeklin yakınlarındayken bir anda hava koşulları anormal derecede bozulur ve dağcılar tırmanıştan vazgeçip dönene kadar da dinmez. Hugh bu anormal değişime bir açıklama yapamadığını ama kamp esnasında dağın içinden geldiğini hissettikleri seslerden dolayı ekibin korkup döndüğünü açıklamıştır. bin dokuz yüz seksen beş senesinde ünlü dağcı Reinhold Messner Çin hükümetinden dağa tırmanmak için özel izin almıştır ve tam teçhizat hazırlanmıştır. Fakat daha sonra yerel halkın kutsallarına yapılacak böyle bir tırmanışı dağı lekeleyeceğini iddia etmeleri üzerine bu tırmanıştan vazgeçmiştir. Dağ ile ilgili belki de en ilginç hikayeler size videonun başında da dediğim gibi ani şekilde yaşlanmış insanların hikayeleridir. bin dokuz yüz yirmilerde bir Rus ekibin, bin dokuz yüz doksanlarda ise İspanyol ve Japon ekibin dağın zirvesine doğru ulaşmaya çalıştıkları ancak yükseklik arttıkça ekibin çeşitli hastalıklar yaşamasından ötürü tüm bu tırmanışların iptal olduğu anlatılır. Şaşırtıcı olan ise bu hikayelerde her daim hastalık yaşayan ekiplerin saçlarının ve tırnaklarının anormal şekilde uzadıkları ve hatta Rus ekibin üyelerinin belirgin şekilde yaşlandıkları da anlatılır. Fakat bu hikayelerin doğruluğu meçhuldür ve kaynakları kanıtlanmamıştır. Fakat Kailash Dağı'nda küçük yaraların normalden daha hızlı iyileştiği gerçekten kanıtlanmış bir gerçek. Bunun da sebebi yüksek negatif iyon oranları mı yoksa bölgedeki anormal manyetik alan mı henüz bilen yok. Kailash Dağı'na tırmanmak bin dokuz yüz ellilerden sonra yasaklanmış ve iki binli yıllara doğru ancak izin ile bilimsel çalışma yapmak ya da hac yapmak için izin verilir olmuştur. Fakat dağın zirvesine çıkmak katiyen yasaktır ve çok sıkı bir şekilde denetlenmektedir. Bunun sebebi olarak da internette şöyle bir hikaye dolanmakta. Kailash Dağı'nda bulunduğu düşünülen Somati mağaraları denilen gizemli bazı noktalar mevcut. Bölge inanışlarına göre bu mağaraların gizli yerlerinin hocadan öğrenciye aktarıldığı ve oraya giden kişinin zamanın akışından izole şekilde çok uzun süreler meditasyon yaparak aydınlandığına, hatta layıkse mistik Agartha ve Şambala ülkelerine giriş hakkı kazanıp bilgeliklerine ereceğinden bahsedilmiştir. Hatta bu mağaraların kadim devlerin yuvası olduğu ve insanlığın genetik kökünün özünün de buralarda saklandığı iddia edilir. İşte tüm bu sebeplerden ve mitlerden ötürü Çin hükümeti bu mağaralara bir keşif düzenler, fakat bu izinsiz girişim bir felaketle sona erer. Keşfe giden ekip ve korucular devler tarafından izinsiz girdikleri için öldürülür. Bu olaydan sonra Çin ordusu mağaraya bir operasyon düzenlediği, çatışmaların günlerce sürdüğü ve ordunun büyük kayıplar vermesinden ötürü Çin hükümetinin dağın zirvesine çıkışları tamamen yasakladığı söylenir. Şimdi tabii bunlar etrafı gizemlerle dolu bir dağ hakkında söylendiğinde çoğu kişi ya olabilir tabii filan diyebilir.
Fakat unutmayın, bu iddialar yerel mitlerin zamanının spiritüel yazarları tarafından süslenerek abartılmış halleridir. Ne Somati mağaralarının Kailaş'ta olduğuna dair, ne Çin hükümetinin o mağaralara keşif yaptığına, hatta devlerle savaştığına dair tek bir kanıt bile yok. Bu hikaye Nicholas Roerich ve Lobsang Rampa gibi kişilerin kitaplarında bahsettikleri gizemli Somati mağaraları konusunu almış, tırıvırı New Age yazarlarının dayanaksız hikayeleriyle birleştirmiş, bir de üstüne internet forumlarının dezenformasyonunu eklemiş ve karşınıza demin size anlattığım karma ve uydurma hikayeyi çıkartmıştır. Lütfen bu tarz yanlış bilgilere karşı da her daim hazırlıklı olun. Biraz önce referans olarak gösterdiğim dağa çıkan ya da araştırma yapan kişiler ise bunu ya yasaklar gevşekken ya izin alarak ya da kaçak şekilde denemiş insanlardır. Kısaca yolunuz oralara düşerse tanrıların evini bulacağım diye gaza gelip dağa tırmanmaya kalkmayın. Bulacağınız tek şey yasal anlamda belanız olacaktır. Kailash Dağı'nın efsaneleri gerçekten araştırması hoş bir konu. Evet, her daim insanlar yaşanan ilginçliklerden dolayı hikayeleri dallandırıp budaklandırmışlar. Aniden yaşlanan insanların hikayeleri gibi. Ama bir yandan da olayların bilimsel destekleri de var. Anormal manyetik alanlar, yerçekimsel bozulmalar, bölgenin iyileştirici iklimsel yapısı ve dağın içindeki tünel sistemleri gibi. İşte tüm bunlar eski mitlerle buluşunca aslında gerçekten bir kez daha bilim ve efsaneler ortak paydada buluşmuş oluyor. Dikkat çeken en büyük nokta ise eski insanların bu bilimsel etkileri nereden bilip de tarihi metinlerine geçirdikleri. Günümüzde bilim dağın tepesindeki piramitsel oluşumun buzulların oluşturduğu erozyondan dolayı o şekilde keskin kenarlı bir simetrik piramide benzediğini iddia ederken, halen çalışmalar sürdüğü için iddia dedim, antik dinlerin mensupları o piramidin göksel varlıklar tarafından yapıldığını, bu sebepten hem dünyanın dört yönünü düzgünce gösterdiğini hem de bu sebepten bu kadar simetrik olduğunu savunuyorlar. Dağı keşfetmeye çalışan dağcılar ve dağın çevresini turlayan hacılar ise geceleri dağın tepesinde çeşitli renklerde ışıklar gördüklerini, kronik hastalıklarının geçtiğini, dağın içinden gelen garip sesler duyduklarını, fakat piramitsel zirveye yaklaştıkça hem fiziksel anlamda rahatsızlık hissettiklerini hem de havanın ilginç şekilde aman vermediğini raporlamışlardır. Yani Kailash gerçekten tam olarak sırrı çözülememiş bir gizem ve görünen o ki uzun bir süre boyunca da çözülemeyecek. Çünkü dediğim gibi artık dağın zirvesine çıkmak katiyen yasak. Kim bilir, belki günün birinde manyetik alanlar hakkında bilgimiz arttıkça, lidar gibi sensör teknolojilerimiz geliştikçe dağ hakkında yeni sırlar da öğrenebiliriz. Ama nihayetinde esas gerçeği birileri o dağın tepesine çıkmayı ya da daha doğrusu içine girmeyi başardığında anlayacağız. Ama destanlarda yazanlar bir kez daha doğru ise oraya ilk girenler bu gezegende yalnız olmadığımızı kanıtlayabilirler. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Benzer içerikler için kanala abone olmayı, videoları beğenip çevrenizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki hafta görüşene kadar kendinize iyi bakın.